Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum. Long Island'da. Ve size buradan günlük yaşamdan videolar paylaşmaya çalışıyorum. Geri döndüm Amerika'ya. Yaklaşık 2 aydır, 45 gündür falan Türkiye'deydim. Şu an döndüm. Size video paylaşmaya devam edeceğim. Yorumlarınızı okudum tatildeyken, cevap verdim. Hatta bir canlı yayın açtım Karadeniz'deyken. Geldik, yine buradayız. Güzel bir pazar. Hava güneşli ama Türkiye'deki kadar sıcak değil arkadaşlar. New York'un iklimini seviyorum ben. Aşırı sıcak yapmıyor. Yapıyor bir Ağustos'un 15'inden 20'sinden sonra sıcaklar yapıyor ama yine de öyle çok öldürücü sıcaklar yok. Şu an bir işim var, onu halletmeye gidiyorum. Bu videoyu da size yakın bir süre içerisinde paylaşacağım. Herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Zaten Türkiye'de yaşadıklarımla alakalı da bir video çekeceğim tatilimle alakalı da. Ondan da bahsedeceğim bir videomda. Arkadaşlar şu an yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben Hicksville'deyim. Daha önce söylemiştim. Bakın şurada Hicksville diye su tankı var. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Hicksville Water Tank diyor. Burası güzel bir yer. Yürürken sağda solda evleri görüyorsunuzdur. Şu karşımızdaki yer bir okul. Buranın puanı yüksek okullarından. Ben de video çekmeyi özlemişim. Kuşlar da ötüyor. Burası hemen hemen benim yaşadığım muhite yakın bir yer. Hemen 5 dakika buradan. Aslında benim yürümemin sebebi arabamın bozulmuş olması arkadaşlar. Benim arabam park halindeyken kayışı atmış ve onu yaptırmam lazım. Ama bugün pazar olduğu için yaptıramıyorum.
Şu anda da bir işim var, onu halletmeye gidiyorum. Yarın da ilk işim arabayı yaptırmak olacak. Arabayı itemiyorsunuz ya da halatla çekemiyorsunuz burada. O işler biraz sıkıntılı oluyor. Mecburen şeyle çektireceğim. Çekiciyle arabayı tamirciye çektirmem lazım. Onu da bakalım halledebilirsek. Bugün yarın halletmem lazım. Bugün halledemem de yarın sabahtan. Şöyle gölgeye geçelim ya. O taraf çok güneş oldu. 24-25 derecelik bir sıcaklık var arkadaşlar. Ama insanı bunaltmıyor yani çok hızlı yürümezseniz. Ben şimdi biraz yürüyünce bunaldım. Biraz yavaşlayayım. Bu mahalleler benim evime çok yakın yani bu civarda yaşadığım için bu videoda size bunu göstermek istedim. Bakın şöyle bir ev yapmış amcam. Taşlı maçlı. Ve tipik bir Amerikan arabası. SUV. Jeep marka. Jeep. Şurada bir Sentra var. Arkadaşlar şu gördüğünüz Sentra'yı ya burada çok tutulan bir araba Nissan. 8-10 bin civarında rahatlıkla alabiliyorsunuz güzel temizini. Ben de bu yolda ilk kez yürüyorum. Hep arabayla geçerdim. Yürüyünce uzunmuş. Uzun olduğunu fark ettim yani. Bakın bu ev de güzelmiş.
Evet arkadaşlar, işimi hallettim. Dediğim gibi arabam bozuk olduğu için yaya kaldım ve gittim bir araba kiraladım arkadaşlar. Şu an için bir günlük kiraladım ama değişirse ilerletebiliyorum. Bakın arabamız bu. Ford. Birazdan fiyatını söyleyeceğim size. EcoSport 4 çeker. Vallahi Ford Kuga mı ne var ya Türkiye'de, ona benziyor araba ama bilmiyorum açıkçası ne olduğunu tam olarak. Şöyle bakın, araba lastiğinde taş var, alalım. 30.000 milde Kaliforniya plakalı. Apple CarPlay falan var arabada. Modelini de bilmiyorum açıkçası ama herhalde yeni model. Bakmadım, modelini sormadım. 2020 olabilir. Öyle kiraladık arkadaşlar. Hemen de müzik çaldı. Şey yiyeceğiz. Telif. Araba bu. Otomatik. Sunroof'u da var. SUV kiraladım arkadaşlar. Bir günlük. Fiyatını söylüyorum size. Bunun Türkiye'de şu an kiralaması yaklaşık olarak 500 TL falan günlük. Arkadaşlar ben bu arabayı 85 dolara kiraladım. Devam etmek istersem yarın yine aynı fiyattan devam edebiliyorum. 85 dolara şu gördüğünüz aracı kiraladım arkadaşlar. Bir gün bineceğim buna. Yorumlarınızı alta yazarsınız. Ne düşünüyorsanız arkadaşlar. Bu arabanın Türkiye'deki kiralama fiyatı ne kadar falan biliyorsanız yazın yorumlara. Bunun zaten bir büyüğünü arkadaşlar polisler kullanıyor burada. Polis arabası olarak kullanıyorlar. Arabamız bu. Hadi yola çıkalım. Have a good day. Arkadaşlar, kiraladığım arabayla Amazon Flex yapıyorum. Çok güzel bir mahalleye denk geldim. Şu eve bakar mısınız? Şato gibi ev yapmışlar. 85 dolara kiraladığım arabayla Amazon Flex yapıp parasını çıkartacağım arkadaşlar.
Şimdi yoldayım arkadaşlar. Amazon Flex yapıyorum. Biliyorsunuz araba kiraladım. Araba kiralamamın nedeni de benim arabamın kayışı eskimiş, kopmuş bir yere park etmiştim. Onu artık yarın değiştireceğim. Dedim yaya kalmayayım, bir araba kiralayayım dedim. Bu Ford'u bulduk. 85 dolara bir Ford kiraladım. Ve baktım Amazon'da işi var. Dedim Amazon bari boş durmayayım. Bununla Amazon yapayım. Hiç yoktan kirasını çıkartayım. Bir yandan da video çekerim. O yüzden video çekiyorum. Bakın. Bunda güzel bir ekran koymuşlar. Video çekerken bile ekran gitmiyor. Bu da güzel. Arabayı sevdim. Güzel araba. Ama bir ses geliyor. Sağ tekerin oradan bir yerden. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz biz sürerken. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz şu an. Glen Cove'dayım. Long Island Glen Cove. Demin bir eve bıraktım malzemeleri. Şimdi diğer eve gidiyorum. Glen Cove güzel bir yer. Kalburüstü insanların yaşadığı bir yer arkadaşlar. Evden de anlayabilirsiniz zaten. Bir İtalyan aileydi galiba. Kadını gördüm. Mafya evine mafya kadını gibiydi böyle yani ne diyeyim. Mafya eşi. Yaşlı mafya eşleri olur ya. Böyle sosyetik bir havası vardı. Burada çok güzel büyük ağaçlar var. Buralardan ben geçtim defalarca, videoları eski videolarımda da görebilirsiniz. Ağaçlar ne kadar yeşil görüyor musunuz arkadaşlar? Burası hakikaten yazın çok güzel oluyor. Videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama 4K çekmeye çalışıyorum videoyu. Ama arabanın gövdesi çok büyük. Gövdeyle beraber çekiyorum. Telefon tutacağını da öteki arabada kaldı.
Özlemişim Amazon Flex yapıp gezmeyi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Benim sıram mıydı? Geçtik anasını satayım. Ha, yanlış yere gitmeyelim. Sağa mı dönecektik bilmiyorum ki. Yok. Düz devam ediyoruz. Diğer stop'a doğru gidiyoruz. Başka bir eve geldim arkadaşlar. Gerçekten bu evde çok güzel. Her yerde kamera var ama bakın şuradan girdim eve. Size çekmeye çalışacağım. Güneş de tam arkadan vuruyor. Ev bu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Ve başka bir eve gidiyorum. Şimdi Port Washington'a geldik.
Turn right onto Marlin Lane, then your destination will be on the right.
Oradan sağa döneceğiz. 39 numara.
Your destination is on the right.
41 39. Şu ev arkadaşlar, bakın şu gördüğünüz yer. Buraya vereceğiz paketleri. Şimdi yine arkadaşlar Whole Foods'a geldim. Paket almaya. Bakın yanıma şöyle bir araba geldi. İçinden 4 tane 15-16 yaşında çocuk indi. Gençler şuna biniyorlar ya. Kapıları da sökmüşler arabanın. Bu nasıl bir şey arkadaşlar ya? Değil mi? Adamlar buna biniyor. Gençler. Yani ehliyeti yeni almışlar. Burada ehliyet yaşı 16 sanırım. Biz de buna biniyoruz. <laughs>